Mavi tünel şu an bizim imdat dediğimiz şey. Devletin dediğine göre dört yılda beş yılda tamamlanması lazım. Böyle kuraklık giderse geç kalır. Mavi tünelin bir an önce gelmesi lazım. Gelmezse kesinlikle iki yıl sonra biz çiftçiliği bırakırız. Allah'a bakarız gayrı. Cenab-ı Allah.
Hızlı trenden veyahut Mevlana kültüründen veyahut da havalanından önce Göksu şu anda Konya Ovası'na akmış olsaydı Konya Ovası her sene bir havalanı, her sene bir hızlı tren, her sene bir Mevlana kültürü yaptırma şansına sahipti. Ama nedense şu anda bir insan belden aşağı tutmayan bir felç olur. Aynı Konya Ovası o hale gelmiş bir durumda.
Yıllardır Konya Kapalı Havzası'nda çalışan Doğal Hayatı Koruma Vakfı ise taşıma suyla değirmen dönmez diyor. Damla sulamanın tek başına yeterli olmadığını savunan vakıf, suyun tüm taraflarının bir araya geleceği entegre su yönetimiyle sorunların çözülmesini öneriyor.
Tarımsal sulamayı konuşacağız bugün. Konuklarımız Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bülent GÜLÇUBUK ve Türkiye Ziraatçılar Derneği Başkanı İbrahim Yetkin olacak. İlk olarak Ankara'ya Sayın Gülçubuk'a dönüyoruz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, çiftçileri memnun eden damla sulama yönteminin avantajları nelerdir? Ne oranda su tasarrufu sağlanır? Toprağı koruyan yanları, verimi artıran yanları nelerdir? Bir de kısaca sizden dinleyelim.
Evet, e, az önce de arkadaşlarımızın dediği gibi Türkiye'de e, tüketilen suyun yüzde yetmiş beşi tarımda tüketiliyor. Bu suyun da yüzde doksanı salma sulama dediğimiz, vahşi sulama dediğimiz bir biçimde sulanıyor. E, bunu önlemek için ortaya çıkan en iyi su sistemlerinden, sulama sistemlerinden bir tanesi damlama sulama. Damla sulamada e, suyu direkt bitkinin köküne verdiğimiz için birincisi verimliliğini artırıyoruz. Diğeri toprak yoluyla gelen bitki hastalıklarını önlüyoruz. Bizim yaptığımız veya fakültemizde yapılan araştırmalara göre damla sulamayla bitkide yaklaşık yüzde kırk elli oranında verimlilik artışı ortaya çıkıyor. Ee, bunun yanı sıra e, Türkiye'de son yıllarda ortaya çıkan kuraklık ve su azalması nedeniyle damla sulamayı yaygınlaştırdığımız zaman su sorununa da kalıcı çözüm bulma yolunda önemli bir çalışma yapmış olacağız. Ee, eğer biz suyun sadece yüzde on beşinin e, kullanma ve içme suyu olarak kullanıldığını, son yıllarda bu konuda da bu kadar sorun çektiğini düşünürsek, eğer bir damla sulama veya yağmurlama sulama yoluyla su kullanımında yüzde yirmilik bir tasarruf yapsak bile şu anda Türkiye'de içme ve kullanma suyu kadar bir tasarrufta bulunmuş olacağız. Bu da neyi gösteriyor? Bu da gelecek yıllar açısından içme ve kullanma suyunun e, amorti edilmesi demektir ki burada da damla sulama en önemli çözüm aracı olarak ortaya çıkıyor.
Peki neden Türkiye'de emekleme döneminde diyoruz? Yani geçiş mi maliyetli, bu yönde politikalar mı tam anlamıyla konulup desteklenmiyor?
Tabii Türkiye bugüne kadar böyle bir kuraklık yaşamamıştı son üç dört yıla kadar. Bu nedenle de bir politika geliştirilemedi. Ee, sorun sadece damla sulamanın yaygınlaştırılması değil, aynı zamanda e, sulama yönetiminin organizasyonunda da e, sorunların varlığı bunun gecikmesine neden oluyor. Ee, aslında bu sorun sadece Türkiye değil, dünyada da su kullanımının yüzde altmış yedisi tarımda ama salma sulamayı kullanan ülkeler daha çok Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler ile az gelişmiş ülkeler. Ha, bu da maliyetinden dolayı biraz damla sulamanın Türkiye'ye ve diğer ülkelere girişini geciktirmiştir. Kuraklıkla beraber bu acil bir çözüm yolu olarak ortaya çıkmıştır. Oysa bununla ilgili yatırımlar eğer bundan on yıl önce başlamış olsaydı ve on on beş yıllık vizyonlarla bu sorunlara yaklaşılmış olsaydı belki bugün bu çözümler konuşulmayacaktı da bu sorunların daha etkin bir şekilde nasıl çözüleceği, damla sulamanın daha etkin bir şekilde nasıl kullanacağı çözülecekti. Sorun biraz e, sulama organizasyonunda, biraz sulama yönetiminde, biraz da çiftçilerin konuya bakış açısında diye düşünüyorum. Bugüne kadar hovardaca kullandığımız, fazlasıyla kullandığımız su kaynaklarının tüketilmesi bizi aniden bu tür çözümlere yönlendirdi. E, gönül isterdi ki bu çözümlere bundan on on beş yıl önce kavuşalım ve bugün bunları konuşmayalım. Kuraklık bizi başka şekillerde etkileydi fakat bugün yaşamsal bir şekilde etkilemeye başladı. Fakat e, sorunun neresinden e, dönülürse e, kârdır diyerek bir an önce de bu çözümlerin yaygın bir şekilde ortaya konulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Sayın Gülçubuk, süremiz ölçüsünde yine geri dönmeyi planlıyoruz size. Diğer konuğumuza döneceğim şimdi.
Evet.
Türkiye Ziraatçılar Derneği Başkanı İbrahim Yetkin telefon attığımızda. İyi günler, hoş geldiniz Sayın Yetkin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Tarımsal sulamanın ne kadarı damla sulama yöntemiyle yapılıyor Türkiye genelinde? Sizin de e, dernek olarak desteklediğinizi biliyoruz bu yöntemi. Neler söyleyeceksiniz?
Efendim tabii Türkiye'nin belki şu anda küresel ısınmanın getirdiği Türkiye üzerindeki son derece bu olumsuz tabloda belki kurtarabilecek e, temel bir etken olarak görüyorum. Yağmurlama ve damlama e, sulama <clears throat> e, projesini ve bunun yaygınlaşmasını. Türkiye'de tabii maalesef bu oran şimdi oldukça az. E, yani normal koşullarda bugün <clears throat> e, şu anda kullanılan ekili e, alanların yüzde otuz üçü ne kadar aslında bu yaygınlaştırıldığı takdirde damlama sulama ve yağmurlama sulama sistemiyle bu topraklarımızı sulayabiliriz. Ama bunun çok çok altında olduğunu görüyoruz. Tabii bu son derece hayati ve stratejik bir konu diye değerlendiriyorum. Türkiye'de şu anda kuraklığı tartıştığımız bir dönemde belki çok acil, belki tarım sektörü içerisinde e, ve tarım e, alanlarının daha rasyonel, daha verimli hale getirmede belki Türkiye'nin olmazsa olmaz bir ön koşulu olarak görüyorum. Ama e, Türkiye'de maalesef son yedi sekiz aydan öncesine kadar Türkiye'de bu konunun çok ciddi biçimde ele alınıp çok ciddi biçimde çiftçiye yaygınlaştırılması ve bunun bir proje kapsamında ve anlayışı içerisinde topraklarımızın verimli hale getirişi noktasındaki yaklaşımımızı veya öngörümüzü, çalışmamızın çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Bugün e, tabii çok bunu yaygınlaştırsak dahi Türkiye'deki ekili topraklarımızın <clears throat> tamamında bunu kullanmamız mümkün değildir. Çünkü damlama ve yağmurlama sistemini kullanabilmenin ön koşulu da düz e, e, ovalarda ve e, düz topraklarda, yani engebesiz e, anlamda sorunu olmayan topraklarda kullanabiliriz. Ama e, bunu şu anda e, bile yapsak bile Türkiye'deki ekili alanların e, normal koşullarda yüzde otuz üçünde kullanabileceğimize göre bu çok önemli.
Peki Sayın Yetkin, neler e, yapılmadı da e, dediğiniz orana ulaşılamadı? E, neden yaygınlaştırılamıyor? Maliyet sorunu mu var? Projelendirme sorunu mu var?
Efendim e, insanlar demek ki bu olayı e, yaşadıktan sonra başımıza geliyor. Biz kuraklığı ve Türkiye'deki kuraklığın ciddi boyutlara nasıl geldiğini iki bin yedi yılının Şubat ayında meslek kuruluşları e, olarak benim ve benim gibi kuruluş başkanları olarak bile defalarca getirdik. Türkiye'de daha kuraklığın olduğunu ve muhtemelen tehlikelerinin e, olabileceği konusunda kendi e, anlayışımızda e, bir takım engellerle karşılaştık. Yani Türkiye'nin bunu illa yaşaması e, gerekmiyordu. Bunu bir önemsemek ve Türkiye'deki su kullanımının, su yönetiminin, çiftçilere bunun e, naklinin, çiftçilerin bunu uygulamasındaki tüm yaklaşımları bir bütünsellik içerisinde e, almamız gerekiyor. Bunun neden kullanılamaması tabii bu tarıma ayrılan kaynaklarla e, direkt ilgilidir. Bu son e, dönemde gerçi Ziraat Bankası, Hazine ve e, Tarım Kredi e, e, Kooperatifleri ve e, ona benzer kuruluşlarla sürdürülen Tarım Bakanlığı ve Ziraat Bankası ile sürdürülen proje kapsamında damlama, sulama ve yağmurlama sulama sistemine geçiş anlamında bir takım çalışmaları ve projeleri ben destekliyorum, doğru buluyorum. Ama burada bile bu e, projenin bir an önce tarlaya ulaştırılmasında, çiftçinin bunu kullanmasında bir hem bürokratik hem sistemdeki belli tıkanıklıklardan dolayı zamana karşı yarışmamız gerekirken bunun çok yavaş anlamda olduğunu görüyorum. Bir de sadece bunu Türkiye'de bir Ziraat Bankası'nın, bir kamu bankasının <clears throat> çiftçilere bu krediyi vererek bu işin üstesinden gelmenin de doğrusu ben işi yavaşlattığı demeyeyim ama hızını kestiği düşüncesindeyim. Bugün özel bankalara da bunları açmak lazım. Tarım bankacılığı konusunda çok ciddi çalışmalar yapan özel bankalar da var. Yani bunu belki zamana, e, zamanla yarışarak iki bin yedi ve iki bin sekiz bütçesi de hazırlanırken Türkiye'nin belki tarım sektörü için çiftçi boyutunda, üretim boyutunda, tarıma dair sanayide olmazsa olmaz ön koşulumuzun ve gündemimizin bizim Kuraklıkla mücadelenin ön koşulu olarak da damlama sulama ve yağmurlama sulama sisteminin yaygınlaştırması için ne gerekiyorsa yapmamız, tüm engelleri aşabilmemiz, bu refleksimizi güçlendirmemiz, buna ayrılan kaynaklarımızı arttırmamız ve bu e, noktaya, bu yüzdelere gelmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bunu yapamadığımız takdirde elimizdeki hem su kaynaklarını hem de verimli topraklarımızı e, heba edip belki de yeni dünya düzeninde e, tamamen e, dünyadaki gıda savaşları veya kendi kendine yeterlilik noktasında biz çok geride kalabiliriz. E, bunu <clears throat> yapmanın e, tek yolu da bunu bir ulusal bir öncelik olarak görmek lazım. Ulusal bir sorun olarak görmek lazım. Bunu sadece bir Tarım Bakanlığı'nın veya işte Ziraat Bankası'nın bir sorunu olmaktan öte, bunu Türkiye'deki tarımla ilgili tüm ayakların bir araya gelerek belki bir <clears throat> düşünce birliği, düşünce seferberliği, düşünce planlamasıyla bunu çok hızlı bir şekilde yaygınlaştırmamız lazım. Çünkü e, kullanılan suyun yüzde yetmiş biri tarımda kullanılıyor ve biz bu suyu son derece rasyonel, doğru ve e, tarım topraklarına e, sağlıklı bir şekilde gitmesini sağlayan bir öngörüyü e, derhal hayata geçirmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Sayın Yetkin katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkürler.
Son olarak tekrar Ankara'ya dönelim. Doçent Doktor Bülent Gülçubuk konuğumuz bizi bekliyor. Sayın Gülçubuk, artık programımızın sonuna geldik. Bu e, topyekün ele alınması gereken bir sorundur dedi. Bu kuraklığın ardından yeni hükümette de bir su bakanlığı oluşturulması planlanıyor. E, su tasarrufu ve suyun doğru kullanımı çerçevesinde yapılması gereken, projelendirilmesi gereken alanlar konusunda kısaca sizin de önerilerinizi alalım ve noktalayalım.
Ee, Sayın Zengin, izin verirseniz Konya Havzası'nda niçin bu kadar sorun ön plana çıktı ona çok kısa değinmek lazım ki soruna doğru noktadan yaklaşalım diye. Ee, Konya Havzası Türkiye'de şu anda sulanan arazilerin yüzde yedisine sahip. Fakat buna karşılık Konya Havzası Türkiye'deki şeker pancarı üretiminin yaklaşık yüzde yirmisini yapıyor. Bir diğeri de Türkiye'de ortalama e, yağış miktarı altında bu yaklaşık dört yüz milimetreye kadar. Yani yağışın az olduğu yerde biz suyu çok isteyen bir bitkiyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Son yıllarda getirilen şeker pancarının alternatif ürünler de yine şeker pancarı kadar su isteyen bitkiler, işte yonca, ayçiçeği, mısır gibi. Tabi bunlar da aşırı su talebine yol açıyor. Aşırı su tüketimini, yeraltı suyu kaynaklarının daha fazla kullanımını ortaya çıkarıyor. Ha burada çözüm aşamasında neler yapılması lazım? Birincisi, e, alanda çok sayıda kaçak kuyu var. Bu kuyuların mutlaka bir kontrol altına alınması gerekiyor. Bir diğeri, yeraltı suyunu belirli derinlikten daha alt düzeylerde kullanan işletmelere bazı yaptırımların getirilmesi gerekiyor. Salma sulamanın mutlaka azaltılması, bunun damla sulamayla, yağmurlama sulamayla ikame edilmesi gerekiyor.
Bir diğeri de havzada ciddi bir su otoritesinin ortaya çıkarılması gerekiyor. Aynı zamanda şeker pancarı burada eğer suyu daha fazla tüketen bir bitki ise bunun yerine daha az suyu tüketen bitkileri orada özendirmemiz lazım. Ortaya çıkan gelir farkını da üreticiye bizim telafi edici gelir olarak ödemek zorundayız. Aksi takdirde bunun ortaya çıkardığı maliyet çok da yüksek olmaktadır.
Evet.
Bir diğeri de mutlaka Türkiye yavaş yavaş bu konu konuşuluyor. Henüz uygulamalar başlamadı ama bölgesel destek sistemlerine geçmek zorunda. Yani Türkiye'nin her yerinde yem bitkilerine aynı destek, şeker pancarına aynı destek, alternatif ürünlere aynı destek verilmek durumunda değil.
Evet.
Eğer Konya Ovası'nda su ciddi bir sorunsa bunun yerine suyu az kullanan bir ürün ortaya koyuyorsak ona verilen destek daha fazla olabilir. Bu da ciddi bir çözüm yaklaşımını ortaya koyacaktır. Biz daha önce de bu stüdyoda yaptığımız bir toplantıda, bir görüşmede şunu ortaya koymuştuk. Mutlaka Türkiye bir an önce su yasasını çıkarmak zorundadır. Kuraklık eylem planını su yasasını da dikkate alarak güncelleştirilmeli ve mutlaka bu katılımcı yaklaşımlarla ortaya konulmalıdır. Su artık sadece sulama kooperatiflerinin, sulama birliklerinin suyu kullanım yönetiminden çıkıp mutlaka toplumsal bir sorumluluk bileşenine dönüşmesi lazım.
Evet.
Burada sivil toplum kuruluşlarına, vatandaşlara, tarımla ilgili merkezi olsun, yerel düzeydeki olsun teşkilatlara büyük sorumluluklar düşmektedir. Çünkü bunun ortaya çıkardığı maliyetleri biz çok daha pahalıya yaşadığımız günlerde de bunu görüyoruz, ödemek zorunda kalıyoruz.
Sayın Gülçubuk,
O zaman su ortak geleceğimizde, ortak geleceğimizde ortak sorumluluk yüklenmek zorundayız diyoruz. Bu da ciddi yaklaşımları, vizyonu ve aynı zamanda bütün kurumların üstleneceği misyonu ortaya çıkarmaktadır.
çok sağ olun katıldığınız için programımıza, verdiğiniz bilgiler için. Sayın seyirciler, üç gün süren Kuruyan Topraklar özel yayını ile karşınızda olduk. Yeni gelişmeler yine N T V ekranlarında olacak. Hoşçakalın.